Şimdi ulaşım konusunda dediğiniz gibi tabii üst üste zamlar gelişin akaryakıta mecburi biz de otobüs sektörü olarak da biz de zam yapmak mecburiyetinde kaldık. Ama şu var ki bir uçaklara baktığınız zaman, bir otobüslere baktığınız zaman yarı yarıya fiyatlar tabii ki. Tabii ki yapmak mecburiyetindeyiz yani. Bugün bir Trabzon'a maliyeti İstanbul'dan çıkış, gidiş geliş bir arabanın fiyatı 9.000 lira. 9.000 lira sadece bu maliyeti sadece. Ama bu araba dolu gidip dolu gelirse bir şey kalacak bu arabaya. Sadece ben Trabzon'u konuşuyorum şu anda. Bir Mardin'e gitmek, bir Hatay'a gitmek, bir Adana'ya gitmek, bir Mersin'e gitmek, tabii bunların hepsi maliyettir tabii. Ama inşallah bunları düzelteceğiz. Tabii virüsün de şeyi var burada. Virüsün de katkısı var. Virüsü inşallah bu tahmin ederim ben şu 3-4 ay içerisinde atlatırsak daha da iyi olacak diye düşünüyorum. Fiyatlara baktığınızda fiyatlar pahalı mı derseniz pahalı değil. Şu andaki yani mazot fiyatlarına baktığınız zaman pahalı değil. Ama bunlar düzelecek inşallah kısmet olursa. Sadece mazottan bitmiyor bir otobüsün gidişi. İki tane şoförü var, iki tane muavini var, amortisörü var dediğimde. Her şey birbirine bağlı. Bunları düzelteceğiz inşallah kısmet olursa. Diğer şehirlere mesela şu anda İstanbul Harem 50 lira şu anda. 80 lira şu anda Esenler. Diğer şehirlere baktığınız zaman Ankara 140 lira. Adana 250 lira. Mersin 280 lira. Şu andaki fiyatlar. Trabzon 300 lira. Mardin 300 lira. Diyarbakır 300 lira. Şu andaki illere baktığımızda mesela Kars 300 lira. 300 liranın aşağısında zaten kurtarmaz. Yani dolu gidecek diye bir şey yok arabalarda. Dolu olursa gidecek zaten. Mesela şu anda bir 15 günlük tatilde ne kadar olsa bir hareketlilik oldu. Bugün mesela okullar açıldı. Biraz baktığınız zaman arabalarda bir sürü yer var. Dün baktığınız zaman, düne baktığınız zaman dönüş günüydü çünkü. Doluydu arabalar. Ama şu anda bundan sonra inşallah daha düzelecek diye bakıyoruz yani. Bazı arkadaşlarımız tepkileri var ama biz şimdi mazotun ne kadar olduğunu söylediğimiz zaman 15 lira mazot diyoruz mesela. Arkadaşlarımız gerçekten anlayış gösteriyorlar yani. Bizim de diyoruz yapacak bir şeyimiz yok şu anda. Pek öyle fazla tepki yok. Ama şuna baktığınız zaman şimdi bizim 300 lira olan yerimiz uçaklarda 700 lira, 800 lira. Tabi vatandaş görüyor. Uçaklardan zaten çoğu zaman kalkamadı uçaklar. Biz de bir gün arayla kalkamadık sadece. Yani bizim otobüslerimize yine müsaade edilmiş olsaydı otobüslerimiz o gün gidecekti. Ama maalesef tabii valiliğin aldığı kararla saygı duymak lazım. Şu anda hiçbir şey yok yani fazla tepki yok şu anda.
İşletmeci olarak Bilet satmak konusunda etkileniyoruz. Taşımacı olarak da otobüslerimiz etkileniyor. Yani 2-3 servisi olan bir servise düşürüyor. Öyle kendilerine çözüm arıyorlar. Bu işi yapmak zorunda oldukları için yapıyorlar bazıları. <clears throat> Biz de artık olan kesime bilet kesmeye çalışıyoruz ve bireysel müşteri bankoya geldiği zaman da gideceği bir fiyat da olmayacağına inanıyor. Artık ya gideceği yerden vazgeçiyor ya da programını aksatıyor. Yani bir şekilde bir çözüm oluyor ama hayat devam ediyor. Öyle yani. Yani akaryakıt zammı var, işte otomat zammı var. Otoyolların otogarların giriş çıkış zammı var. Yani maliyetler her yerden yükseldi. Sadece akaryakıtla ilgili değil. İşçinin maliyetleri yükseldi, elektrik maliyetleri yükseldi. Yani ısı maliyetleri yükseldi. Maliyetler yükseldiği için Rusya Ukrayna'ya göz kırpıyor. Öyle yani.
Vatandaş çok şikayetçi yani fiyatların hepsi çok artış var fiyatların hepsinde. Ama otomatik olarak da şimdi mazot da pahalandı. Yani 14'ten 15.90'ı buldu. Şimdi Ankara fiyatı 70 iken 140 lira oldu. Yani %100 zam geldi. İnsanlar artık otobüsleri tercih etmiyorlar. Çünkü uçaklar bile şu an bizden daha ucuz gidiyor. Ben burada Diyarbakır fiyatı 300 liraya bilet kesiyorum. Uçak 350 lira. Ben 18 saate götürüyorum. Uçak 1 saat 45 dakikaya götürüyor. Arada çok fark var. İnsanlar bu yüzden çok şikayetçi. Otogarın halini görüyorsunuz, bomboş. Otobüs girmiyor. Tek tük arabalar giriyor. Anca bir beskele asker sevkiyatları veya işte öğrencilerin tatil günleri, sömestr. Yani bu zamanlarda anca iş yapabiliyoruz. Öbür türlü otogarın içine bakın, bomboş. Otogara yolcu talep yok. Yolcu girmiyor. Tercih etmiyorlar bizi. Arabaların içine bakın, bomboş gidiyor. Kilis buradan 15 saatlik yol. Buradan çıktığı zaman adam mazot parasını kurtarmıyor. Adamın Kilis'e gidip gelmesi sadece 14 milyar mazot parası. Bunu kendi cebinden veriyor. Bunun personel harcaya var, ikramı var, otoban parası var, gişe parası var. Kurtarmıyor. Hep zarar ediyoruz yani bunlarda biz. Yok değil. Tüm kalemlerde dün aldığımız ufak bir tane üçü bir arada kahve 75 kuruşken şimdi oldu 1,5 lira. Sadece mazot değil yani, bütün ikramlarda da var.